Merhaba, hadi gelin bugün ekonomik teorinin en temel, en ideal modeline bakalım, tam rekabet piyasası. Bu aslında bir referans noktası, yani diğer tüm piyasaları karşılaştırdığımız, teorik olarak ulaşılabilecek en verimli, en kusursuz plan.
Ama durun, başlamadan önce size şöyle bir sorum var. Marketten aldığınız bir ürünün fiyat etiketini kimin yazdığını hiç merak ettiniz mi? O fiyatı kim belirliyor? Üreten mi, satan mı, yoksa biz tüketiciler mi?
Şimdi bambaşka bir senaryo düşünelim. Ya size desem ki piyasadaki hiç kimse ama hiç kimse tek başına fiyatı belirleyemiyor. Gücün tamamen dağıldığı, kimsenin piyasaya hükmedemediği bir dünya. İşte tam rekabetin çıkış noktası tam da burası. Peki bu bölümde bizi neler bekliyor? Önce bu kusursuz piyasanın kurallarını öğreneceğiz. Sonra bu devasa okyanustaki tek bir firmanın gözünden bakacağız olaylara. Ardından karını nasıl en üst düzeye çıkaracağını, yani o meşhur altın üretim kuralını çözeceğiz. Kâr mı ediyor, zarar mı, yoksa dükkanı kapatıp gitmesi mi gerekiyor? Bu sorulara cevap arayacağız. Ve son olarak piyasanın o görünmez elinin uzun vadede dengeyi nasıl sağladığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu mükemmel piyasayı inşa etmenin dört ana kuralı var. Dört tane kırılmaz, vazgeçilmez kural. Bunlardan biri bile eksik olursa sistem çalışmıyor.
İşte o dört sihirli kural. Atomisite, yani piyasada atom gibi çok sayıda ve küçük oyuncu olması. Homojenlik, yani satılan tüm ürünlerin tıpatıp aynı olması. Mobilite, yani piyasaya girişin de çıkışın da tamamen serbest olması. Ve son olarak şeffaflık, yani herkesin her şeyi bilmesi. Lafı uzatmadan hemen dalalım bunlara.
Atomisite kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Kendinizi okyanustaki tek bir su damlası gibi düşünün. Piyasada o kadar çok alıcı ve satıcı var ki tek bir firmanın üretimi arttırması ya da tek bir tüketicinin alışverişi kesmesi okyanustaki su seviyesini, yani piyasa fiyatını zerre kadar etkilemez. Kısacası kimse vazgeçilmez değil.
Gelelim homojenliğe. Bu da şu demek. A marketindeki buğdayla B marketindeki buğday arasında zerre fark yok. Ne markası, ne ambalajı, ne de organik etiketi, hiçbir şey. Bütün ürünler birbirinin aynısı. Bu durum alıcıları tek bir şeye odaklanmaya zorluyor. Fiyat. Peki bu kurallar tamam da bu devasa, kuralları bu kadar katı olan okyanusun içinde tek bir firma olmak nasıl bir duygu? Gelin şimdi o firmanın yerine koyalım kendimizi.
İşte oyunun değiştiği yer tam da burası. Bakın, piyasanın tamamı için fiyat, o bildiğimiz arz ve talebin büyük dansıyla belirlenir. Ama bizim o küçücük firmamız, onun böyle bir lüksü yok. O, piyasanın belirlediği fiyatı sadece kabul etmek zorunda. Fiyatı dikte edemez, sadece alır. İşte bu yüzden ona fiyat alıcı diyoruz.
Ve bu durum, iktisadın en temel grafiklerinden birini doğuruyor. Firma için talep eğrisi dümdüz, yatay bir çizgi. Neden mi? Düşünsenize, fiyatı sadece bir kuruş arttırmaya kalksa ne olur? Bum! Tek bir müşteri bile kalmaz. Çünkü herkes tıpatıp aynı ürünü bir kuruş ucuza satan binlerce diğer satıcıdan birine gider anında.
Peki bu yatay çizgi pratikte ne demek oluyor biliyor musunuz? Firma kaç tane ürün satarsa satsın, her bir ek üründen kasasına giren para hep aynı. Piyasa fiyatı neyse o. İşte bu yüzden o ek geliri ifade eden marjinal hasılat yani M R her zaman fiyata yani P'ye eşit oluyor. Bakın bu P eşittir M R eşitliği çok önemli. Aklınızın bir köşesinde kalsın çünkü az sonra bütün kar hesaplarımızı bunun üzerine kuracağız.
E peki, madem fiyatı değiştiremiyoruz, o zaman neyi kontrol edebiliriz? Tek bir şeyi, ne kadar üreteceğimizi. İşte milyon dolarlık soru, kârı maksimuma çıkarmak için tam olarak kaç tane üretmeliyiz?
İşte bu, her üreticinin geceleri uykusunu kaçıran soru. Çok az üretirsen masada para bırakırsın. E çok fazla üretirsen de bu sefer maliyetler karını yiyip bitirir. O altın denge, o tatlı nokta nerede?
Ve işte iktisadın bize verdiği cevap, o meşhur altın kural. Kar, marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olduğu noktada maksimuma ulaşır. Yani M R eşittir M C. Türkçesi şu, ürettiğin son birimin sana getirdiği parayla o son birimi üretmenin maliyeti aynı olana kadar devam et. O noktayı geçersen artık cepten yemeye başlarsın.
Ve işte tam rekabetin o kendine has büyüsü burada devreye giriyor. Hatırlıyor musunuz az önce ne demiştik? Bizim firmamız için fiyat zaten marjinal hasılata eşitti, değil mi? Yani P eşittir M R. E, altın kuralda M R eşittir M C diyorsa bu iki denklemi birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? Çok daha basit, çok daha net bir formül. Fiyat eşittir marjinal maliyet, P eşittir M C. Yani firmamız için yapılacak şey belli. Piyasa fiyatı üreteceği son ürünün maliyetine eşit olana kadar üretmeye devam edecek.
Peki, firmamız o sihirli üretim miktarını buldu diyelim. Bu her zaman deli gibi para kazanacağı anlamına mı geliyor? Hmm, pek değil. Kısa vadede bir firmanın karşısına üç farklı senaryo çıkabilir. Birinci senaryo, herkesin rüyası. Aşırı kar. Eğer piyasa fiyatı sizin birim başına ortalama maliyetinizden yüksekse, sattığınız her üründen para kazanıyorsunuz demektir. İşte buna ekonomik kar diyoruz. İkinci senaryo, normal kar. Burada fiyat tam olarak ortalama maliyetinize eşit. Yani başa baş noktasındasınız. Ama durun, bu para kazanmıyorsunuz demek değil. Bu hem tüm masraflarınızı çıkardığınız hem de bu işi yapmak yerine yapabileceğiniz en iyi alternatif işten kazanacağınız parayı da kazandığınız anlamına geliyor. Yani her şey yolunda ama fazladan bir kar yok.
Ve üçüncü senaryo tabii ki zarar. Piyasa fiyatı ortalama maliyetinizin altına düşerse her satışta para kaybediyorsunuz. Peki bu durumda hemen dükkanı kapatıp gitmek mi lazım? İşte cevap her zaman evet değil. Burada devreye kapatma kuralı dediğimiz çok önemli bir mantık giriyor. Bakın, bir firma zarar ediyor olabilir ama eğer sattığı ürünün fiyatı en azından o ürünü üretmek için harcadığı ham madde, elektrik gibi değişken maliyetleri karşılıyorsa üretime devam etmesi daha mantıklıdır. Neden? Çünkü dükkanın kirası gibi sabit maliyetleri zaten her halükarda ödeyecek. Üretim yaparak en azından o zararın bir kısmını telafi edebilir. Ama fiyat o kadar düşerse ki değişken maliyetleri bile karşılayamaz hale gelirse, işte o zaman tamam buraya kadarmış deyip üretimi durdurmak en akıllıca hamle olur. Kısa dönemi anladık sanırım. Şimdi kamerayı biraz geri çekelim ve büyük resme, yani piyasanın uzun vadede kendini nasıl dengelediğine bakalım. Çünkü bu sistemin içinde adeta görünmez bir el var. Şöyle hayal edin. Bir piyasada birileri aşırı kar mı ediyor? Bu haber dışarıdaki diğer girişimciler için okyanustaki kan kokusu gibidir. Hemen o piyasaya yeni firmalar hücum eder. E piyasaya giriş serbest. Sonuç, arz artar, fiyatlar düşer. Ta ki o aşırı kar yok olana kadar. Peki ya tam tersi olursa, firmalar zarar ediyorsa? O zaman da bazıları pes edip piyasadan çekilir, arz azalır ve bu sefer de fiyatlar yükselir. Bu gelgit en sonunda piyasadaki herkesin sadece normal kar elde ettiği o sakin limana, yani dengeye ulaşana kadar devam eder. Uzun lafın kısası, tam rekabette aşırı kar gelip geçicidir.
Evet, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Firmanın talep eğrisi yatay, yani fiyat gücü sıfır, kısa dönemde denge P eşittir M C'de kuruluyor. Kapatma noktası fiyatın değişken maliyetlerin altına düştüğü an ve en önemlisi uzun dönemde herkes sadece normal kar elde ediyor, yani ekonomik kar sıfır. Peki ya o son satır, verimlilik? İşte bu modelin en güzel tarafı. P eşittir M C demek, bir tüketicinin bir ürün için ödediği paranın, toplumun o ürünü üretmek için katlandığı son maliyete tam olarak eşit olması demek. Ne eksik ne fazla. İşte bu, teoride kaynakların kullanılabileceği en verimli durum.
Peki, tüm bu anlattıklarımız kağıt üzerinde harika duruyor. Kusursuz bir plan, mükemmel bir denge. Ama asıl soru şu: gerçek dünya, bizim o karmaşık markalarla dolu reklamların havada uçuştuğu dünyamız bu ideale ne kadar yakın? Çiftçi pazarından dev teknoloji şirketlerine kadar bu kusursuz planı gerçek dünyayla karşılaştırdığımızda gördüğümüz o farklar bize aslında ekonominin geri kalanı hakkında ne söylüyor? İşte bu soru üzerine düşünmek, etrafımızdaki dünyayı anlamak için bence müthiş bir başlangıç.